Şimdi
Herkese merhaba. Şu an neredeyiz? Amsterdam'dayız.
Amsterdam Schiphol mu?
Schiphol,
Schiphol.
böyle okudukları bir havalimanı. Bilmiyorum aksanları ne derece <laughs> yapabilirim ama çok yorgunuz. Yani ben çok yorgunum. Aşırı derecede uçakta full uyudum.
Evet. Bir saat rötar yaptı zaten. Ona sinirlerimiz bozuldu. Uçakta bu arada Level havayolu bence hiç iyi değil.
Bir şey söyleyeyim, Pegasus'a bin basardı bu arada.
Bence eşittiler neredeyse.
Hayır, hayır. Koltuk mesafesi en azından daha büyüktü.
Neyse. Şimdi valizlerimizi bekliyoruz. Sonra dışarıya çıkacağız. Bir nefes almaya ihtiyacımız var. Çok uzun saattir sanki dersin Amerika yolculuğu ya.
Ya gerçekten o kadar böyle beyin olarak yorulduk ki sabah 6'dan beri ayaktayız, yollarda sürünüyoruz. İşte Roma tatilinden çıktık, buraya geldik.
Hı?
Ama burada böyle daha eğlenceli bir tatil olacağı için daha iyi dinlenmemiz gerekiyordu. O zaman Amsterdam başlasın. Şu an hepimiz beraber Holland Pass'imizi aldık. Böyle bize bilgiler verdiler. Bu Holland Pass yani genelde şey diyorlar ya I am Amsterdam Card var ya da Holland Pass var. Biz Holland Pass'i tercih ettik. Biraz araştırdık ettik. 80 euroya 4-5 tane müze girişi falan aldık. Bakalım nasıl olacak. Gidip bu arada bazı yerler için mesela Heineken Experience falan için rezervasyon yaptırmamız gerekiyormuş. Şehrin merkezinde 34 tane ticket noktası varmış. Ticket noktalarından rezervasyon yaptıracakmışız. Onun merkeze indiğimizde artık yapacağız. Neyse, biletlerimizi alalım. Bir an önce trenimize mi biniyoruz, neyimize biniyorsak binelim de gidelim artık. Bu kartı aldık. Bu kartla beraber 1,5 saat içinde kullanabiliyormuşuz.
Alo. Gece dışarıya çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz? Ice Bar'a gidiyoruz.
Ice Bar.
Ne yapacağız?
Ice Bar baby.
Eğleneceğiz.
Çok soğuk olacak.
Çok soğuk olacak. Ama bir şey söyleyeceğim. İnsanların abarttığı kadar soğuk yokmuş. Ben onu anladım. Şu an mesela burada gayet rahat gezebiliyoruz. Biraz abarttılar galiba. Ya da biz...
Aynen, gayet rahat gezebiliyoruz. Çok rahat şu an.
İyi. Beyza.
Çok sıcak. İstanbul'un gözünü seveyim.
Oraya gidince de video çekeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Arkadaşlar ikinci günden hepinize merhaba. Şu anda At Waiting diye bir yere geldik. Buranın pancake'i meşhur, club sandviçleri meşhur. Birçok çeşidi var club sandviçte. Hava biraz yağmurlu, çok korktuğumuz gibi bir yağmur yok. Böyle çiseliyor gibi. Her şey yolunda.
Arkadaşlar çok güzel bir yerde yemek yedik az önce. The Butcher. İnanılmaz güzel hamburgerleri vardı gerçekten. Dışarıda olduğu gibi aslında çoğu yerde hamburgeri ayrı, patatesi ayrı, kolasını ayrı fiyatlandırma yapıyorlar zaten. Burası da aynı şekildeydi. Biz ortaya 3 tane patates falan aldık, 5 kişi. Zaten fazlasıyla doyuruyor. 230 gramlık bir et var içinde. Bence çok güzel. Mutlaka denenmeli diye düşünüyorum.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Amsterdam şehir merkezinden biraz uzakta Omelegg diye bir yerde kahvaltı yapmaya geldim. Güzel, biraz böyle beklediğim tarzda değil aslında. Amerikanvari bir kahvaltı salonuna benziyor. Belki bunların da şeyi böyledir. Öyle.
Yorumları çok güzeldi. İnşallah güzeldir. Değil mi?
İnşallah güzeldir. İnsanlar çok istekli yiyorlar.
Bellissimo, perfetto.
Benim.
<laughs> Onu İtalya'da bırakmıştım.
Ben hala İtalya'da oldum. Ben biraz şüpheciyim ya.
<laughs>
Pis görünüyor burası.
Bence pis görünmüyor ya. Tahta oluşuyla alakalı bir şey olabilir
Bence de.
Kötü kokuyor biraz.
belki.
Ya
Hayır, burası bence pişirilen bir şeylerden kötü kokmuyor. Bence de kötü kokmuyor. Ben kötü kokuda duramam yani.
ben aldım. Ben aldım ama çok da kötü değil.
Yemeklerimiz geldi. Enjoying the meal.
Thank you.
Ay.
Ben
Ama o şaşırtıcı yani.
şimdi
Türk değillerdi bence ya. Hiç Türk'e Asyalı'ya benziyorlardı.
dur.
Aşırı.
Hayır abi, bildiğin şeydi Meltem Yalova'dan yani Meltem'di yani.
Yalova'dan yani Meltem'di yani.
Bana diyor ki ben onlarla konuştum.
Konuşamadım da.
Bu arada nereden çıktık biz şimdi? Neredeyiz?
Van Gogh Müzesi'nden çıktık. Şu anda Amsterdam merkezdeyiz. Hava çok soğuk ama bana çok soğuk değil. Şu anda arkadaşlarım daha üşüyorlar. Ama esinti çok iyi. Bir yarım saat, bir saate de kuvvetli bir yağmur bekleniyor. Şimdilik bizden bu kadar.
Hava durumu aktarmasından bu kadar.
<laughs> Hava durumunu da aktardık.
O zaman şöyle biraz etrafı da gösterelim. Sağdan gideceğiz. Burası müzelerin olduğu genel yer. Museumplein diye geçiyor. Nasıl okunduğuna tam emin olamamakla beraber. İşte Van Gogh burada, Rijksmuseum burada. Asla nasıl okunduklarını bilmiyorum, özür dilerim bu konuyla ilgili. Burası aslında her şeyin merkezi baya baya. Mesela bu gördüğünüz Leidseplein bölgesi bu gece kulüplerinin vesaire olduğu bir bölge. Vondelpark da hemen buraya çok yakın. Bugün Heineken Experience'a da gideceğiz. İnşallah orada video çekebiliriz.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi oturuyoruz. Moak diye yazılan bir yere geldik. Pankek falan yiyeceğiz ama bugünün daha önemli bir haberi var. Yani burayla ilgili review'lerimizi vereceğiz de. Bugün daha önemli haberi, uçağımız iptal oldu Amsterdam'daki hava şartlarından dolayı. Atlantic Ocean'da 100 kilometre bölü saati geçen rüzgar sebebiyle burası da aşırı derecede rüzgarlı. O yüzden uçaklar iptal olmuş. Yarın sabah da uçağımız. Ne zaman ertelendiği belli değil. Bize herhalde kalacak yer vesaire de verecekler. Bilmiyoruz ne olacak. Henüz bir bilgimiz yok. Öyle bekliyoruz. İşte onu konuşuyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz, kaç gün daha kalacağız ya işe gitmesi gerekenler var Beyza gibi. Ama gidemiyor. Öyle. Yani bakalım ne olacak, ne bitecek. Hayırlısı artık ya.
Ama heyecanlıyız aynı zamanda.
Ya ben bir mutluyum bir yandan, bir yandan mutsuzum.
Kalmamız iyi mi oldu?
Çünkü bu sefer yani biz her şeyi buna göre ayarladık. Yani tren biletlerini 3 günlük aldık ki işte tam havalimanına yetişsin falan. Yani bilseydik mesela ayrı alınca bir günlük daha pahalı olacak şimdi. 4 günlük alırdık, daha mantıklı olurdu falan ama yani olmadı. Bakalım. Ama bir yandan da güzel oldu. Yani ne zaman erteleneceğinin belli olmaması kötü sadece. Benim tabii okulum olduğu için ben okula gitmem olur biter ama çalışan insanlar için pek öyle değil hayat. Öyle yani. Şimdi bir pankeklerimiz falan da gelsin. Çok güzel bir yer diye bayağı kapıda sıra bekleyerek falan girdik yani. Meyve suları meşhurmuş. Meyve sularını içiyoruz. Mekan bayağı güzel görünüyor. Şöyle de göstereyim size. Neden kat kat giyindim diye soracak olursanız çok soğuk. Neyse. Şimdi Pegasus'la da iletişim kurduk. Yarın havaalanına gidip halledeceğiz. Bugün zaten daha fazla vakit kaybetmek istemiyoruz. Pankekçiden bahsetmek istiyorum. Humuslu bir tane pankek yedik. Humuslu avokadolu efsaneydi bu arada. Ama onun dışında çikolatanın tadı, yani çikolatalı iki tane daha pankek söylemiştik. Çikolatalarının tadı kötü olduğu için açıkçası pek fazla sarmadı bizi, öyle diyeyim. Onun dışında dediğim gibi ya humuslu avokadolu bir pankek hayatımda ilk defa yedim tabii ki. İnanılmaz güzeldi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Neyse şimdi bir tane kurabiyeci var, oraya gidiyoruz. Kurabiyeleri de çok merak ediyorum. İstanbul'dan Onur abim söylemişti kurabiyeleri çok güzel olduğunu. Mutlaka oraya gidin demişti. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Şimdi en ünlü cookie'ciye geldik ama tadilat var buranın üstünde. O yüzden biraz şey.
Artık nasıl okunuyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım içeride neler göreceğiz. İçeri sırayla alıyorlar. Sadece saat 10'dan 4.30'a kadar açık bu arada.
Sabit bir şey mi çıkıyor yoksa farklı modeller mi var?
Fix hep böyle.
Annesine beyaz çikolata var galiba. Niye bu kadar heyecanlı?
Evet.
Abi ben de yer mi var ya?
Ne kadar güzelmiş. Zaten damağımda kaldı ya.
Yok bu arada ya.
Çok güzel.
Deli misin? Harika be.
Beyaz çikolata var içinde. Bayağı güzelmiş ya.
Çok.
Bayağı başarılı. Ben çok sevdim.
Bunu böyle ısırık ısırık yapsam.
Söyleyeyim.
Al direkt ver.
Mısır Taner'e ver.
Biraz daha ısır. O zaman beyazlık kaldı. O beyazlığı da ısır. Şeyini ver, dışını ver bana.
Yedikçe güzelleşiyor bu arada. Mutlaka geliyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel. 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 10 numara.
Yaşar geliyor, mükemmel bir atlayış.
5. Yıldızı pek iyi. Yıldızı pek iyi.
Keşke 6'da 10 alsaydım.
Türk değil misin diyecektim ona. Bak burada.
Arkadaşlar şu anda Ibis Otel'deyiz. Bize havaalanı burayı layık gördü. Fena değil, kötünün iyisi. Yapacak bir şey yok. Sheraton bekliyorduk, Ibis çıktı. Şeye çok yakın, havaalanına çok yakın. Rötar yaptı. Bakalım, umarım rötar değil ya. İptal ettiler uçuşunu. Ne rötarı? Kafayı yediniz siz herhalde.
Arda.
Eski bir
Yo yo, doğru yöne gidiyoruz.
Oo, yok yok dönün.
Arda çok soğuk.
Çok soğuk. Dönemeyeceğim ben zaten.
Baksana yerler hemen bir saniye içerisinde kar oldu. Sağa dönün. Sağa döneceğiz.
Biraz daha yağsa havadan uçaklar geri dönecek. İnemeyiz aşağı.
Yarın gidebilecek miyiz?
Yarın gidemiyoruz.
Kesin gidemeyeceğiz.
Ibis Otel alış bize biraz. Biz sana.
Şu elim yok. <laughs> Karşıya geçeceğiz buradan.
Merhaba arkadaşlar. Bu da Amsterdam'ın en ücra köşelerini <laughs> gezdiğimiz video olarak. Ay şapkam yamulmuş rüzgardan. O kadar çok rüzgar var ki o yüzden şu kılıktayız yani.
Gerçekten soğuk. Aşırı soğuk yani.
Beyza odada uyuyor. Biz de Arda ile bir şeyler almaya çıktık.
Oha, pizza da var.
Sağa dönün.
New York pizza. Ama yok.
Bu arada gerçekten ıssız bir yerdeyiz. Yani havalimanının o tarafta bir yerdeyiz. Bölgenin adı ne?
Şu anda burası
Bölgenin adını aşağıya not olarak yazacağım.
Z bir şeydi burası.
Burası bayağı şey gibi, bisikletli neredeyse hiçbir insan yok. Yani Amsterdam'da bisikletli insan bulamamak gerçekten büyük şaşkınlık bizim için. Her yer araba, Amsterdam'ın merkezi, hani merkezine nazaran her yerde araba var. Burası bayağı böyle Amerika.
Sağ.
Yani küçük bir Amerika semti gibi. Haksız mıyım?
Haklısın. Burası gerçekten öyle.
Bayağı yani küçük bir Amerika semti gibi. Her yerden araba fışkırıyor. Sadece arabalar Amerika'daki kadar lüks değil yani. Ama evler vesaire, hatta şöyle göstereyim. Bayağı böyle şey, grup grup, mesela şu tarafta da böyle grup gibi bir hani dükkanlar yan yana. İşte evler grup grup. Bayağı böyle Amerikan yaşantısı yani burası. Bir hayvan gibi stop lambaları yok. Şeyleri, levhaları. Tek fark o bana kalırsa. Ama aşırı tatlı bir yermiş. Yani Amsterdam'ın her karışını ucu ucuna gezdik.
Sola dönün.
Onun gerçekten garantisini verebilirim ama buraları yaşanılacak yer. Şehir merkezi değil, sevmedim ben açıkçası şehir merkezini çok.
Kesinlikle. Şehir merkezi çok karışık.
Ama buralar gerçekten yaşanılacak bir yer. Çok tatlıymış. Evet, marketlerin olduğu yere geldik.
Bak bir tane market.
O zaman marketle devam ediyoruz yolculuğumuza. Geldik, neredeyiz?
Evet. Albert Heijn marketteyiz şu anda.
Heh.
Burası Amsterdam'ın adım başında olan bir market. Evet, güzel. Aradığın her şeyi bulabiliyorsun.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Meyve alsak. Biraz sağlıklı beslensek arada. Ha?
İstersen al.
Bak 1.19'muş kilosu. Per tros.
İstersen al.
Tros dediği kilodur herhalde.
Aynen bir tanesi.
Bir tanesi mi böyle?
Öyle bir tanesi.
Alalım bir tane.
Aa.
Kaç paralık su aldın ya?
Sparkling çıktı. 0.40 da sparkling.
Ama yani bir tanem ya. Biz hep bundan alıyoruz arkadaşlar. Çok ucuz çünkü.
Neyse, yapacak bir şey.
Soda.
Hı.
Öyle düşün. Cucumber and mint. İyi. Bak bu güzeldir. Ginger minger da var. Taner'in boğazına da iyi gelir.
Olur. Gingerlıysa al.
2 tane alıyorum. Zaten 50 kuruş.
1.57'ye gelecek.
Mantıklı değil mi?
Bunu bu şey yapmıyor.
Yapmıyor işte.
Hı.
İkisini bundan aldım.
Tamam. Bak chips bolognese diyor. Mesela bu değişik.
Tamam. Ya ben şunları aslında denemek bak. Şu Catley ya da şu Sensation'lardan bir tane denemek isterim.
Al.
Ama hangisi? Abi hepsinde ginger var, farkında mısın? Bu da ginger.
Şimdi aa, deniz tuzlu. Değil mi? Wasabi. Mexican
Tatlı tayı acısı diyor mesela. Mexican peppers. Bunlar direkt acı bu arada. Sensation'lar acı. Onu anladık.
Acı sevmeyen var mıydı aramızda?
Ya ben sevmiyorum ama denemek için yerim.
Ha.
Ben şu wasabili mesela değişik. Bence onu deneyebiliriz.
Bana da onu alalım o zaman. Wasabi ginger flavor.
Tamam ama yeter. Çok aldık.
Şimdi tamam, bu ilk olayını hallettik.
Aynen. Adam akıllı abur cuburlar nerede peki? Evet. Koy onu yere. Koy onu yere, uğraşma.
Aa, bunlar bizim şeylere benziyor. Şeyde almıştık ya Bansko'da. Hatırlıyor musun? Öyle küçük bisküvit gibi bir şeyler vardı.
Evet ama o şeydi.
Tuzlu.
Aynen Burchetta'nın şeyini almıştık.
Ha. Evet.
Bak mesela güzel bir şeye benziyor. Arkadaşlar böyle değişik değişik Oreo'lar bulduk. Brownie'li var, mintli var. Mintli Oreo yani asla tadına bakmayacağım bir şeydir benim. Peanut butter'lı güzel olabilir. Strawberry'li de güzel olabilir. Bu arada strawberry cheesecake. Bundan mı alalım? Bundan mı alalım? Bundan mı alalım? Beni azarladı.
Büyük çikolatalar lazım.
Arda beni azarladı. Bana çok karışıyorsun diye.
Ne dedikodu mu yapıyorsun ya? Asla karar veremiyorum çünkü şu anda neresi burası, ne bardı?
Protein var.
Protein
Bizim şekerlerimizden. Hatırladınız mı bunları? Bunları sadece eski zaman bilir. Ama ben böyle bir şey hatırlamıyorum.
bar. Crunch almayayım mı beyaz çikolatalı?
Hayır onu al, şunu alma dedim.
Tamam.
Sence bu ne? Bak. Soft nugget diyor. Karamel.
Pişmaniyeye benziyor daha çok.
Benziyor ama şey de değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Eve bile buradan götürürsün ha. Yani normalde şunları hep duty free'den falan alırız ya pahalı diye. Burada, excuse me, I'm sorry. Burada gerçekten var yani hepsi. Hatta ben kırılmayacağını falan bilsem babam şunu çok sever, şu çikolatayı. Ondan almak isterdim ama kırılır değil mi?
Kırılır. Kırılınca çikolata hiçbir şeye benzemiyor. Soğuyor.
Evet ya.
Bir tane daha mı beyaz olsun? Bir tane karamel olsun.
Bence de.
Bir tane daha son şansımız. O da sade mi olsun peki? Sade yemek isteyen olur diye. Gel bakayım şunların fiyatlarına. Bir şey değil ya. 3 tane fıstık ezmesi alıyorsun 5 euroya. Bizim orada bir tanesini alamazsın 5 euroya.
Bir de hayvan gibi. Doğru valla. Bunlar ne abi? Bak bunlar da mesela tortilla.
Oha. Ha, alttan sosu alıyorsun, üstten onu alıyorsun.
Aynen öyle. Dip sos alıyorsun resmen.
Oha.
Evet arkadaşlar, Amsterdam'dan döndük. Döneli de hatta 2-3 gün oldu. En son market alışverişi yaptıktan sonra zaten inanılmaz derecede bir rüzgar altında otele geri döndük Arda ile beraber. Otelde de aldığımız şeyleri yedik. İşte akşam yemeği yedik otelde aynı şekilde. Sonra zaten o yorgunlukla hepimiz uyuduk. Ertesi sabah da biraz erken kalkıp tabii havaalanına gittik kahvaltı yapıp. Havaalanında da zaten direkt uçağa bindik. İstanbul'a geldik. İstanbul soğuk ama tabii biz Amsterdam'ın rüzgarından çıkıp gelince bize pek soğuk gelmedi açıkçası. O zaman yani Roma vlogumuz, Amsterdam vlogumuz, Heineken Experience derken tatil maalesef <laughs> bitti. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, artık gerçekten ve lütfen kanalımıza şuradan abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.